Dünyanın incisi İstanbul'un en değerli futbol mabetlerinden biri olan Atatürk Olimpiyat Stadı'na hepiniz hoş geldiniz. Futbolun paydaşları ile temasta olup hem Avrupa hem de Türk futbolunun yararına bir karar aldıkları için UEFA Başkanı Sayın Alexander Ceferin ve yönetim kurulu üyelerine Türkiye Futbol Federasyonu adına teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi 2005 yılında bu stadyumda rüya gibi bir finale ev sahipliği yaptık. UEFA'nın kararı ile de 2021 yılında inşallah seyircili olarak Şampiyonlar Ligi finaline de bu stadyumumuz ev sahipliği yapacaktır. Öncelikle bu anlamlı günde bize destek vermeleri ve bu toplantıya katılımları nedeniyle Sayın Bakanımıza kendim ve yönetim kurulu adına çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllardır sporun içinde olan Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte Türk sporuna çok değerli katkılarda bulunan Sayın Bakanımıza futbol ailesi adına şükranlarımızı sunuyorum. İçinde bulunduğumuz stadyum, Şampiyonlar Ligi tarihinin en özel ve unutulmaz anılarını barındırıyor. Bundan 15 sene önce stat'taki 70 bin taraftar, televizyon başında ise 3 milyardan fazla insan Liverpool ile Milan arasındaki Şampiyonlar Ligi finalinin hem heyecanını hem de coşkusunu yaşadılar. Türkiye olarak böylesine büyük bir organizasyonu başarıyla gerçekleştirmenin ve İstanbul'a gelen misafirlerimizi de en iyi şekilde ağırlamanın onurunu ve gururunu yaşadık. İstanbul'umuz 2009 yılındaki son UEFA Kupası finali, 2013'teki 20 yaş altı Dünya Kupası ve bu sezon başında da dünyanın hayran kaldığı Süper Kupayla UEFA'nın süper olarak bir göz bebeği olma durumuna geldi. Eğer pandemi salgını olmasaydı 30 Mayıs akşamı 2020 Şampiyonlar Ligi finalinin coşkusunu hep birlikte burada yaşayacaktık. Ancak bütün dünyayı etkisi altına alan salgın planlarımızı yeniden gözden geçirmemizi gerektirdi.
Futbola 3 ay ara vermesi sonrasında UEFA ile görüşerek bu seneki hakkımızdan feragat edip finali 2021 yılında İstanbul'da seyircili oynamak için talepte bulunduk. Federasyonumuzun birinci başkan vekili ve UEFA Yönetim Kurulu üyesi olan Sayın Servet Yardımcı'nın çabalarıyla UEFA bugün yaptığı yönetim kurulu toplantısı ile bu talebimizi olumlu olarak değerlendirmiştir. Bugün açıklandığı gibi İstanbul'da seyircisiz 2020 finali değil, seyircili 2021 finalini oynatacağız. Sürecin başından bu yana UEFA ile temaslarını sürdüren ve çalışmalarımızın karşılığını almamızda büyük emeği olan Sayın Servet Yardımcı'ya hepinizin huzurlarında teşekkür ediyorum.